Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Perşembe günü ve Nisan'ın dördü arkadaşlar, iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve niyetlendik ve hayırlı gene Ramazanlar, gelecekler, mutlu hayatlar. Sizin için gene bir fincan kahve niyetlendik. Bu suhur zamanından bakalım, yani bu gece gecede bakalım sizin için yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Nedir haliniz, çıksın falınız bakalım. Ve geneldir. Kim izlersen onundur. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Arkadaşlar yorum yaparsanız, takip ederseniz ilk video elinize düşecek. Herkes için bir şey içinde var. TikTok, Instagram, YouTube herkese selamım olsun. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için size göstereceğim arkadaşlar. Siz de görün arkadaşlar. Sizin için yorumlama başlıyorum. Ve buradan e, bak siz de görebiliyorsun. Bak sanki tersine dünya denmiş ki biri sanki böyle arka arka gidiyor. Nedense çok küs, küsmüş, kızmış bir erkektir. Yani tersine gidiyor. Bir evinizin ortasında, tam ortasından siz de görebilirsiniz, size göstereyim. Tam ortasında sanki böyle güneş var, ay var, yıldızlar var. Ve kaç tane hayırlı kapılar önünüzde var arkadaşlar. Buradan dört, beş, altı, yedi kişiler, kalabalıklar var. Bir kutlamalar var, bir güzel haberler var. Sanki bir kişi gençtir, hayatından bir şey alışmamış, bir hapse girmiş, çok e, oradan zorluk çekiyor. Arkadaş arasından herkes üstüne üstüne gidiyor. Yakışıklı bir erkektir. Gözleri renkli biridir. Biraz hafif renk var. İçinden kısa boylu, beyaz tenli bir erkektir. Hiç başına gelmeyen kalmamış gibi, hiç alışmamış çünkü. Ama oradan herkes üstüne üstüne gidiyor gibi görünüyor. Ve onun sevdiği kişi de dışarıdadır. Sevgilisi var ama dışarıda. Ha evlenecek, evlenmek üzere, ha evlenecekler, ha evlenecekler. Buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar iki buradan iki bayan olgun var. Ve sanki bir misafir geliyor, ikisinin de hoşuna gitmiyor. Ama oğludur, kızıdır, kimdir? Sanki bu kadını onlara getiriyor, mecbur misafir etmek için. İhtiyacı var, ihtiyaç duyuyor çünkü. Bunun için yani anlatıyor sanki aile büyüklerine, suratını hepsi asıyorlar, suratını asmamak için onlara bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ve bunun için sanki ikna oluyor, istemiyor da. Ama gene de güler yüzünü sanki gösteriyorlar gibi, sessiz kalıyor gibi görünüyor.
Ve bu kadın da böyle biraz sinsidir. Tamam, yani e, sanki iki aile birbirine girmişler aşiret gibi ya da böyle rekabet gibi. Ama e, şimdi sanki böyle bir barışma var ama soğukluk var içinde. Sanki onun kızı onun oğlunu seviyor, onun oğlu bunun kızını seviyor. Bir karmaşık bir durumda. Onun için aile de birbirine girmişler, bir, bir şeyler sonlanmışlar, bir evlilik böyle geri çekilmişler gibi bir durumlar var sanki. Bir böyle bu büyük bir kadındır, kızıyor diyor ha ha geldi evin üstüne oturdu, böyle biraz sinirleniyor, biraz kızıyor, biraz sanki böyle değişik düşünüyor. Ama e, gerçekten e, böyle bir karmaşık içinde ama mecbur onu misafir ediyorlar. Misafir ediyor, yardım ediyor, destek veriyor gibi ve o da kendini çok iyi gösteriyor ama öyle değil. İçi sinsilik doludur ve doğrusu bunu yani misafir etmeseniz, kabul etmeseydi daha iyiydi. Güzel bir manzara, güzel bir gelecek, güzel bir yer görünüyor. Ve buradan da gördüğüm kadar sanki böyle bir gene diyeceksiniz çok güzel bir ada var. Sanki bu adanın ortasında güzel bir ev var. Böyle öyle bir yere gideceksiniz gibi üç kişilik. Yani bir sanki kardeşiniz ve e, diyelim e, kayın olabilir. E, yani biri sevgili, bir üçüncü kişi var. Birlikte buraya gidiyorsunuz. Çiftlik evidir ya da tatil yeridir ya da tatil evidir, gidiyorsunuz oraya. Güzel kaç günlük sanki felekten çalmışsınız. Yani bir mutluluğa adımlar atıyorsun. Umarım bu mutluluk size iyi gelecek gibi görünüyor. Arkadaşlar buradan da yani kısa saçlı dalgalı kızıl çok da güzel bir bayandır. Çok da sürekli ağlıyor çünkü hep işi ters gidiyor, hep işi ters gitmiş. Ve ne yapsan sanki böyle yerinden olamıyor. Anlatıyor, anlatıyor da kimse sanki dinlemiyor gibi. Ve dinlemediği için de yani e, kadın boşuna kendini, bu kızdır kadındır, boşuna yıpratıyor kendini. Bir erkektir yemek yapıyor sanki sevdiğin kişiye sürpriz yapacak. Öyle apar topar önlü giymiş ve böyle bilmiyor da hemen elinden gelene bir size bir sürpriz yapacak. Bu erkek arkadaşınız A, D, N, gene A harfi ya isminden ya su isminden size patlıcandır vesaire maydanozdur, e, kıymadır böyle sanki yapıyor ve size yemek yapıyor. Size sürpriz yapacak, sizi evinizi davet edecek gibi. Bekar biridir, yalnızdır. Bu bekar biri yalnız sizi yani eve davet edecek. Bu eve davet edecek sizi. Yani artık konuşursunuz, sohbet edersiniz, karar verirsiniz. Bu sizin sorununuz. Buradan da bir misafiriniz geliyor. Bir kapıya. Sanki kapıdan kapı açmıyorsun. Kapı dışından diyorsun hayırdır, ne istiyorsun gibi biri var. İki bayandır. Sanki iki bayan da birbirine zıt ve birbirine güvenmiyor, güvensizlik yaşıyor gibi ikisi de e, laf atan kişilerdir, birbirine laf atan arkadaşlar. Diyeceksiniz bu nereden çıktı? Hayattır. İki kişi karşılıklı oturmuş ve birbirine bir şeyler anlatıyorsun. Bir anlatacak bir şeyler var. Bir anlatıyorsun, bu anlattığın neyse Allah'ın izniyle güzel şeyler anlatıyor. Kötü bir şey anlatamıyor gibi. Bir yere gidiyorsun dışarı gezmeye. Sanki iş merkezidir. Yani bir yerdir. Ee, biri çok açık giymiş, biri de pardösülü iki bayandır. Ve biri birisiyle gitmiş sanki. Bunlar her ikisi bir erkeği bekliyor. Sanki bu erkeği tuzağa koyacak gibi görünüyor. Bu erkek kimse e, K, M, L harfi olabilir. Sanki e, randevu vermiş birisine ama her ikisi de sanki böyle, özür diliyorum sizden. Çok özür diliyorum sizden. Arkadaşlar ben videomu çekiyorum. Bir e, şey geldi. Onun için e, yani e, çek, açma kapattım yani. Özür diliyorum sizden. Telefon sesi geldi. Arkadaşlar bu telefonumu sessize almıştım zannettim. Özür diliyorum. Sesi çıktı. Çok özür diliyorum. Sessize aldım. Buradan iki elini açmışsın, mendil almışsın. İki kişi karşılıklı sanki böyle zeybek oyunu oynuyorlar. Birbirini seven iki kişidir. Onların düğünü derneğidir. Bir mekana gidiyorsun eğlenmeye sanki ikiniz de. Böyle bir e, artık e, şey yakın kalmış düğüne ya ikiniz gidiyorsunuz birlikte bir yere. Yani eğlence bir yerdir gördüğüm kadar. Umarım mutlu olursunuz gibi görünüyor. Ve kalabalık var. Birbirini gene kıskanıyorsun. Üç hayırlı kapınız var. Bir yolunuz var. İkinci yolunuz var. Sanki geri ileri gidemiyorsun. Bir yerden tıkanmış gibisin gibi görünüyor.
Arkadaşlar bir yerden tıkanmış gibisiniz. Ve buradan da birbirine sarılmış iki kişi var. Buradan sıkı sıkı sarılmışlar görünüyor. Ve biri sürekli sürekli sanki gülüyor, bir şey de ortada yoksa gülüyor. Bir bu da tik gibi bir şey olabilir. Ve çünkü insan istemeyerek bazı zamanlarda böyle bazı insanların tiki var. Hiç ortada bir şey yok da yani böyle gülme krizi geçiriyor gibi görünüyor. Ama insan diyor acaba ben ne yaptım? Bir şey yapmadan sanki birisi böyle gülmüş, sizin tersinize gitmiş gibi olabilir. Bir de böyle ayatlı sanki bir kapıya gidiyorsun. Oradan e, bir dua ediyorsun. Biri sanki balkonda, siz aşağıda. Sanki bu balkondaki sizin elinizi tutuyor. Yani düşmüşsün, sizi yerde kaldıracak, size yardım edecek, size destek verecek gibi görünüyor bir bayandır. Bu bayan bir erkeğe yardımcı olup destek olur, yardım edecek. Mini etek bir bayanın üstündedir. Çok güzel bir iş yapıyor, çalışıyor, memurdur nedir? Sanki bir belası var. Belası yani bir erkek bela olmuş gibi zorlan evlidir de sanki ona bela olmuş, illa benimle e, çıkacaksın ya da evleneceksin. Aile arkadaşıdır ama gene de yani zorbalık gibi bir şey var. Sanki kız red ediyor da kızın başına bela sokmaya çalışıyor. Buradan peşine gidiyor, oradan peşine gidiyor. Onun sonu yoktur. Kendini korkmayı bırak da korkmana gerek yok. Yani korkulacak hiçbir şey olmamalı. Çünkü kendini korkutsan olmaz. Bir erkek, bir bayan yeşil gömlekli sanki bu erkek bir de bir bayanla birlikte bir seyahat edecekler. Bir yere gidiyor, bir sürü basamaklar var. Bu basamaklar tarihi bir yerdir. Böyle teker teker sanki o e, taş gibi böyle kocaman e, bir basamaklardır çıkacak tarihi bir yerdir. Güzel bir hayaliniz var. Bu hayalinizi gerçekleştiriyorsun. Oraya doğru sanki gidiyorsun, gideceksiniz Allah'ın izniyle. Sanki böyle dünya turuna gitmek istiyorsun. Böyle gittiği zaman böyle rahatlarsınız arkadaşlar. Yan yana duracak seninle bir kişi sanki böyle bir hesaplaşma olur. Bir bayan bir erkektir. İkisi konuşup birlikte anlaşması yapacak ya da anlaşma yapıyor gibi görünüyor.
Kocaman kapınız var. Kocaman böyle beklendiğin haber gelecek. Zamanı geliyor. Güzel şirin bir ev alıyorsun. Ama sanki evlerden uzak gibi bir yer. Anahtar önünüzdedir. Bu ev sizin olur. Belki paranız çıkmasın, bir kredi çekebilirsiniz. Küçük bir kredi üstüne koyarsan bu evi alabileceksiniz arkadaşlar. Ve buradan da sanki bir erkek de iki kadın arasında kalmış. Ve bu iki kadın arasından birisini diskalife etmesi gerekiyor. Ve artık birisini diskalife ediyor. O birisine sanki tutuluyor sıkı sıkı. Ondan vazgeçmiyor. Biri arkanızdan sizi takip eden var. O takip eden sizi seviyor ve sizi sayıyor. Sevgiden takip ediyor. Dört tane mum yakmışsınız. Gözünü kapatmışsınız. Dilek diliyorsunuz. Bir yerden. Buradan da sanki bir yere gidiyorsunuz. Yayla gibi bir yerdir. Sopa yakılmış. Normal böyle odun sopasıdır. Böyle saç gibi bir şeydir sanki. Ama ilk defa öyle bir yeri görüyorsun. Kültür farkınız çok böyle değişik. Ama sanki bu evin e, oğlunu seviyorsun. Artık neyidir? Oğlu gibi görünüyor. Onu seviyorsun. <clears throat> Onlara gidiyorsun, onlara alışmak zorundasın. Alışacaksın yani. Kültür farkınız olabilir ama çok anlaşma aranızdan olur. Ve bir tartışma var, bir kavga var, bir dikenlerin arasındasın. Bir çıkma düşünüyorsun, bir her şey bir yana diyorsun yeter artık. Ben bir yere kadar varım. Ben e, yani kafama takılan neyse ben onu yapacağım gibi kafandan kalıyor. Bir de bir yerden sanki yolun ağzından bir araba bekliyorsun. Araba bekliyorsun, bekliyorsun. Sanki oradan beklendiğin kişiyle birlikte ama ne gelen var ne giden. Bekliyorsun. Umarım böyle beklemede sanki biraz kızıyorsun, sinirleniyorsun. Ha nerede kaldı, ha gelmedi, ha olmadı gibi bir durum. Dilek dilemişsin, dileğiniz Allah'ın izniyle kutsal bir yere gideceğine nasip var. Bir erkek bıyıklı, böyle bıyıkları inmiş sanki. Biri de bıyıksız tıraşlı. Karşılıklı sanki evin kardeşleri ya da fertleridir. Her ikisinin de fikri ayrıdır. Bıyıklı fikri çapkındır, tıraşlı olan çok düzgün biridir. Sanki ikisi yani böyle değişik kafadadır.
Misalen bir kılıf çapkın, öteki babalık. Ama öteki daha küçüktür ona. Ama küçüğün sözü geçerlidir, büyüğün sözü hiç geçerli değil. Ve iki kadınla o bıyıklı yaşıyor. Bu küçük de tek kadınlar sevdiğin kişiyle. Buradan bir karlı bir yere gideceksin. Tatil gibi bir yerdir. Oradan salam, sucuk, kızartma gibi bir şey yapıyorsunuz. Senle bir erkek sanki dürüm yapıyorsun. Elinize koyuyorsunuz. Birlikte bu dürümünüzü yiyip yani böyle hem karın üstünden de geziyorsun. Çok da hoşunuza gidiyor. Bir erkek, bir bayan ikisi. Böyle çoluk çocuk herkes orada. Artık burası nereye benziyor bilmiyorum. Uludağ'dır, başka yerdir. Bilemiyorum. Bir yere, değişik bir yere benziyor. Türkiye'dir, değildir, başka yurt dışıdır. Bilemiyoruz gibi bir durum var. Yani tatile gidiyorsun ya da balaya gidiyorsun. Olabilir hangisidir? Umarım en güzeli size nasip olsun. Nereye gitmek istiyorsan Rabbim size en güzelini nasip etsin. Arkadaşlar sanki her şeyi e, diyorsun umurumda değil. Halbuki en küçük bir şey de olsan umruna koyuyorsun, kafana koyuyorsun gibi bir kafanıza takılıyorsun. Birçok saçının üstünden duruyorsun. Benim saçım böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Çok fazla kuaförlere gidiyorsun. Yani fazla yıpranmış gibi e, arkadaşlar. Bir güzelce her saçını istiyorsun uzanmayı, gürleştirmeyi, bir kına yakın. Size söyleyeyim. Belki kına diyeceksin eskiden kaldı olmaz. Böyle inan ki kına hem saçınızı uzatacak hem de gürleştirecek. Az bir zeytinyağı karıştırın ve bir yumurta koyun. Tamamıyla sarısı beyazı da olsun. Güzelce yoğurun ama o gün bu saçınıza sürmeyin. İkinci günü sürebilirsiniz. Hem gürleşecek hem de çok güzel olacak. Gittikçe uzayacaktı arkadaşlar. Sonra böyle gürleşti, güzelleşti. Hangi renk istiyorsan zaten kınalı saç boya gerçek tutmaz. İsteyen kişiler, bazı kişiler boya yapmıyor yani. Kınada kalabilir, kızıldır. Çok güzel yani kırmızı yapar diyelim. Arkadaşlar isteyen kişiler gerçekten. Ama o günü sürmeyin. İkinci günü yeni sürün. Çünkü bak e, ben kendim kendimce söylüyorum. Misalen maşallah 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 e, ben e, kına sürüyorum. Misalen bir sene boya sürdüm. Saçım hepsi döküldü gibi yani oldu. Ama gene kına başladım. Saçım misalen uzundur. Bayağı uzun. Maşallah e, herkes de gördüğün kişiyi beğeniyor. Çünkü e, kına besliyor. Bakmayın. Boya kimyasal içinde var. O boya saçı yıprandırıyor. Ayaklarınız yanıyorsa biraz kına Böyle güzelce yoğurun. Bir zeytinyağı koyun içine. Bir de e, içine biraz az bir şey şeker koyun içine. Ayağınıza vurun. İnan ki uyanma, o ağrı geçecek. Yara varsa geçer, mantar varsa geçer. Böyle birebirdir. Hangi bir yara varsa arkadaşlar, böyle vurduğun gibi elin yaradır. O kınayı vur o yaranın üstüne. Bak yıkadığı zaman sonra o orası tamamıyla mikroptur, iltihaptır, bitiyor artık. O kabuk öyle düşecek ki tam iyileşecek, o kabuk düşecek. Ben kendim denemişim yani. Benim büyük büyük ninelerimiz yani çok büyük hakimdi doğrusu. Çok şeyler biliyoruz ama söylemek istemiyorum. Bir falda diyeceksiniz ne alakası doğrusu. Halbuki bize çok yararı var. Misalen bazı çocuklarımız ediyoruz etmiyoruz ishalini durduramıyoruz. Bunun durdurulması için bir elma randeleyin güzelce, böyle süzgeçe koyun. O suyu çocuklarınıza elma suyu böyle ne kaynatın. Böyle rendeleyin. O suyu iki gün verin. Kabız olacak. Özür diliyorum. Affedersiniz. Kabız olacak. Yani hiç ishali gitmeyecek. Büyük de olsun küçük de olsun. Bir çok öksürü öksürüyoruz. Bayağı öksürü bizden bazı zamanlarda geçmiyor. Ve elmamızı güzelce yakıyoruz. Kabuklar kalın kesiyoruz. iki üç tane ama dört beş tane elma. Güzelce kaynatıyoruz tencereden. O elma suyu kaynatan suyu üstüne koyuyoruz ya. Onu iki üç gün günde iki üç defa içem, içtiğimiz gibi bir öksürük kalmaz. Hem çocuktan hem büyükten arkadaşlar. Bu çok iyidir. Onun için size söyledim. Binlerce şeyler var bende ama hiç söyleyemiyorum. Böyle bir basit şey, bir fal bakıyorum, çıkıyorum. Arkadaşlar bütün rüyaların yorumları ben yapıyorum. Çok bütün çok çok danışanlarım her zaman rüya gördüğü zaman bana söylerler. Abla dün akşam bu rüyayı gördüm. Hemen onlara tahbir ediyorum gibi arkadaşlar. Ee, buradan da arkadaşlar zaten gözyaşınızı dökmüşsün. Sıkıntılar bitiyor. Zirveye çıkacaksınız. Yükseleceksiniz. Dilek dilediğiniz çok aydınlık bir kapı önünüzden açılıyor. Hepinizi de çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Çok seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Paylaşın, izleyin ve takip edin. Sizi seviyorum.